Online, <laughs> Online olan herkese günaydın, günaydın Hıdır.
Ece.
Ee, bundan böyle her sabah seninle birlikte Dipnot T V'deyiz. Ee, nasılsın, nasıl geçti hafta sonun?
İyiyim. Hafta sonu fena geçmedi. Ee, cumartesi üniversitede oluyorum zaten. Pazar günü de evden bir yere asla çıkmıyorum. Çok böyle miskin, tembel. Zaten evi çok seven bir insanım. Bu arada nasıl saçım başım çok fazla dağınık değil, değil mi?
Ben seni çizgili pijamalarınla bekliyordum ama.
Üzerinde, üzerinde gömlek var. Nasıl?
<laughs> Çizgili pijamalarınla bekliyordum ben seni bugün sabah ama.
<laughs> Bulamadım onları. <laughs> Da altında altında gömleğin altında garip bir e, şey var yani böyle pijama mı, şort mu, ne oldu?
<laughs> Tamam, o zaman ben sana hediye alıp göndereyim. <laughs> İşte internet, internet aslında böyle bir şey.
<laughs>
Artık havada, karada, denizde, her yerde Günaydın Online olacağız.
Evet, izlenebileceğiz.
Ee, dilersen birazcık programımızdan tabii
Peki bir şey söyleyeceğim. Ece, bir şey söyleyeceğim. Şimdi biz evden yapıyoruz bunu. Ya elektrikler kesilse ne olacak? Ya da postalarsa.
<laughs> diyeceğiz ki elektrikler kesildi, bağlanamadık.
<laughs>
<laughs> İstersen birazcık programın içeriğinden bahsedelim. Ee, izleyiciler ne bulacaklar? Ee, aslında gündeme çıkan olayları biz böyle okuduğumuzda gazetelerin hem üçüncü sayfaları hem de gündemin ilk sıralarında hep e, siyasetin ağır böyle haberlerini görüyoruz. Biz biraz daha bu haberleri eğlendirici bir şekilde daha sıcak, böyle güne iyi başlayalım istiyoruz. Hıdır Geviş'le birlikte yorumlayacağız.
Evet, güne iyi başlayalım. <laughs> Sabah sabah şey Türkiye gündemini konuşuyoruz.
<laughs>
Ya şimdi ben ne, ne kadar acayip bir şey aslında yani sabah yatağından <laughs> kalk o T V'de bir program vardı değil mi e, Metehan Dem-
Evet, parametre.
Evet evet. Onlar çok erken kalkıyorlar.
<laughs>
Erkenden ekonomiyi konuşuyorlar, siyaseti, meclisi, başbakanı. Ne mo- motive ediyor onları bu kadar? Herhalde çok fazla ücret alıyorlar. <laughs> Bilmiyorum. <laughs> Çok sıkıcı bir şey. <laughs> Hani dinlemek belki kolay olabilir de yani bu konuda konuşmak <laughs> sabah sabah yani çayını kahveni içmek varken.
İnsan mutlu da olmaz herhalde. Günün geri kalan kısmını nasıl geçiriyorlar diye ben merak ediyorum.
Zaten çok mutsuz oluyorlar. Bir de biraz da asabi oluyorlar sabahları. E, Suratlarından anlaşılıyor.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Sürekli böyle
Sabah sabah bağlantı da hiç kolay bir şey değilmiş. <laughs>
<laughs> değil ki şimdi onu görüyorum yani. Çok tuhaf bir şey aslında. Neyse yapıyoruz artık. Başladık.
Hayırlı uğurlu olsun hepimize o zaman.
Evet, bu millete bana.
Ee, Hıdır, dün akşam izledin mi Survivor'ı? Biliyorsun e, Acun e, bir rakam açıkladı. Herkesin dudağı uçukladı. Yaklaşık bu seneki maliyetin on altı milyon T L oldu. Sadece konaklamalar üç milyon T L'ymiş.
E, pahalı bir prodüksiyon. Ben hani e, televizyonumda bir sorun var. O yüzden e, şeyi e, burada bir tamirci var bizim sürekli işte gelip evde şey yapan, o tür işleri gören. Birkaç defa aradım gelmedi. Sonra ben ara, aramadım. Ben alıştım yani televizyonsuzluğa.
<laughs>
Bilgisayardan izlemeye başladım o sayede. Televizyon pek izlemiyorum ondan sonra ama bilgisayardan arada bazı programlara bakıyorum akıl edersem. Ee, dolayısıyla Survivor'ı e, geçen sefer e, ilkini çok sevmiştim mesela. Çok şeydi. E, hoşuma gitmişti. Eğleniyordum yani kafa dağıtmak için. Bence çok güzel bir program. E şimdi zannedersem yine insanlar konuşuyor, takip ediyor, seviyorlar özellikle gençler.
Şimdi de şimdi de gönüllüler ve ünlüler var yine. Bir duygumuz var e, Gönüllüler Adası'nda.
Evet.
Her e, böyle ortamda olduğu gibi yine agresif bir kız e, kendisi. <laughs> Herkese böyle birazcık diş geçiriyor, kavga ediyor, sinir krizleri geçiriyor. Bir taraftan şarkılar, türküler söylüyor. Şimdi konseyde de Mustafa diye yine kavga ettiği bir çocukla kaldılar. Pazartesi günü de içlerinden biri eğlenecek. Ünlüler Adası da <laughs> evet
Öyle mi? Yazık.
ga- gayet sakin, balık tutup yaşıyorlar. Keşke bizi de götürseler. Bazen ben özeniyorum.
Ya evet ben giderim. Niye gitmeyeyim? Ne olacak yani?
<laughs>
Ee, şey değil. Eğlenceli yani. Değişik bir şeyi ya- yaşıyorsun. Bir hayat yaşıyorsun orada. Ee, orada
Sen en en çok ne de zorlanırdın Survivor'a gitseydin? Seni ne zorlardı?
açlık, açlık, açlığa hiç dayanamıyorum boğazımdan.
<laughs>
<laughs> Dolayısıyla o beni çok zorlardı ama e, şey e, avcılık yapardım. Bir- Biraz şey oraya katılan tipler böyle çok e, süt çocuğu gibi. Yani e, çok fazla böyle doğayla nasıl mücadele ed- edebileceklerini çok fazla bilmiyorlar. Hani yarışmalar çok yarışıyorlar.
Ama çok da doğal aslında. Çoğu oyuncu ve manken hani e, daha önce belki
Ha, yani çok fazla aslında çıtkırıldım insanlar bence. Hani çıtkıldımlık sadece hani böyle çok incelik falan o değil. Yani doğaya bırakıldığında e, onunla baş edebilme, ondan bir şeyler alabilme. Oraya bir iki köylü çocuğu götürmek lazım. Ünlenmiş, <laughs> ünlenmiş.
bak bu iyi fikir olabilir. Gerçi Nihat Doğan falan da gitti biliyorsun. Onlar da pek başarılı olduklarını <laughs> söyleyemeyiz.
Ama o da evet Doğan o konuda yani o konuda çok başarısızdı bence. Ee, yani o da böyle çok süt çocuğuydu. Çok bağırır, hani kabadayı konuşuyor o anlamda tamam da.
Acun olsaydın kimleri götürürdün? Bir tane ünlüler takımı kursana.
<laughs> Bilmiyorum ki şu anda aklıma gelmesi çok zor yani.
Ya da siyasilerden falan kimleri götürdün mesela? Siyasilerle ünlüler gibi bir şey oldu.
Kamer Genç mesela çok izlenirdi. Onu götürürdüm.
Süper favori olurdu.
Tabii Kamer Genç çok eğlenceli biri. Yani konuşmasıyla, üslubuyla. Ya sıkıcı olmayan herkes olabilirdi. Gerçi Melih Gökçek olabilirdi. O da çok eğlenceli biri ve çok uygun.
<laughs> Ben bu kadroyu çok sevmeye başladım ya. <laughs>
<laughs> Ya evet, çok uygun. Ee, yani enteresan insanlar bunlar.
Şey olabilirdi, Oktay Vural olabilirdi. Sert ve böyle agresif kişilik <laughs> olarak.
Evet. Meral Akşener olabilirdi falan.
<laughs>
<laughs> Ya herkes olabilirdi. Kaç tane yayın yönetmeni götürmek lazım falan onların içinden birini. Erdal Şafak mesela <laughs> olabilir. Ak saçlarıyla <laughs> sürekli şey oradaki insanları kovmaya çalışırdı falan. <laughs> İşte bir an nerede olduğunu unutup öyle şeyler. Ee, evet.
Survivor'dan geçelim. Ee, dün akşamın ve aslında bugün de yine Türkiye gündeminde e, izleyeceğimiz Emek Sineması'nda e, protestocu sanatçılara biber gazı ve su fışkırtılması olayına. E, bu isimler de zaten Twitter üzerinden toplanıp gitmişlerdi. İşte tiyatrocular e, bayağı sert bir müdahaleyle karşılaştılar. İşte sanatçı dövülür mü dediler. Yılmaz Erdoğan bir tweet yazdı dün akşam, görmüşsündür. İşte tam da bu e, barış süreci için sanatçıları çağırıyorsunuz ama böyle bir müdahale yapıyorsunuz gibilerinden.
Evet.
Şimdi şiddetin aslında ne e, sade vatandaşı ya da e, sanatçısı yok. E, Atilla Dorsay da bugün son yazısını yazdı. Emek Sineması yoksa ben de yokum diyerek. Sen kendine kıydı.
Kendine kıydı yani. Ya şimdi bir kere e, şeyle hani barış süreciyle bu işi karıştırmamak lazım. Yılmaz Erdoğan öyle bir ilişkilendirme yapıyorsa e, şey e, biraz olmaması lazım. O ay- e, ayrı bir şey. E, ama Emek Sinema gerçekten bir facia yani her yönüyle İstanbul'un ortasında çok tarihi, çok güzel, çok nadide e, bir eser aslında. Ama biz o eseri e, bir kere yok ediyoruz. Sonra da yok edenleri biber gazıyla cezalandırıyoruz. Yani yok edenleri e, protesto etmek için toplanan e, insanları biber gazıyla cezalandırıyoruz. Bu dehşet verici.
Amaçları da gidip oraya yıkıp döküp şey yapmak değil, yalnızca bir şeylere karşı çıkmak, sokağa girmek istiyorlar. Ve sokağa
Tabii yani demokrasilerde insanlar bu hepimizin bir hakkı. Biz e, bir şeyi beğenmiyorsak buna itiraz etme hakkımız var. Barışçı e, yöntemler uyguluyorsak oradaki göstericiler e, şiddet içeren herhangi bir şey yapmadı. Zaten çoğu sanatçı e, oradaki kalabalık. Dolayısıyla bir kere biber gazı sıkılması kötü bir şey. Yani sadece sanatçı oldukları için değil. E, her kimseler yani orada toplananlara bir şiddet uygulanması polis tarafından bence çok yanlış bir şey. Artık şu biber gazı iğreniyorum yani vazgeçsinler. E, nereden alıyorlar, nereden akıllarına geldi bilmiyorum. E, ikincisi şöyle bir şey. Ben bir anımı anlatmak istiyorum. Geçen yaz Berlin'deydim ben. Orada Mısırlı bir gazeteciyle, hatta Twitter'da da yazmıştım. Twitter'da <laughs> yazmıştım.
Bazen unutuyorum, Twitter'da mı yazmıştım, köşemde mi yazmıştım, televizyonda da mı söylemiştim. Artık o, o, o bir bunama üçgeni gibi bir şey oluyor. Dolayısıyla bir, söylediğim bir şeyi tekrar etmiş olabilirim, hatırlamıyorum.
Ha Twitter, ha köşe zaten ikisi de artık e, birçok kitleye ulaşıyor. <laughs>
<laughs> Evet, evet, aynen. Şimdi Mısırlı gazeteci arkadaş. Şimdi bana şöyle bir şey söyledi, sohbet ediyorduk tarihle ilgili. What wrong with you guys? Yani sizin neyiniz var diyor. Çünkü ben İstanbul'a geliyorum. İstanbul çok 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 eski bir şehir. Çok tarihi bir şehir. Ama bu tarihten geriye kalan hiçbir şey yok. Ne yaptınız siz onları? Yediniz mi falan diyor yani. Gelin Kahire'ye e, görün yani tarih nedir? Hakikaten de öyle. Ben Kahire'ye gittim. Yani o kadar yani tarih olduğu gibi duruyor ve yaşıyor Kahire'de. Camileri, sinagogları, kiliseleri, yani e, bin sekiz yüz ellilerde yapılmış e, Avrupa mimarisinden örnek alınarak yapılmış inanılmaz güzel binlerce bina, şato gibi yani bizde ki Mısır apartmanı Beyoğlu'ndaki Mısır apartmanı solda sıfır kalır. Yani e, o kadar güzel tarihi eserler var. Gerçekten tarihi bir kentte olduğunuzu hissediyorsunuz. Ama İstanbul'da size bunu hissettiren ne var? Bence hiçbir şey yok. Yani İstanbul sadece kendi tarihi bir kent zannediyor. Ama bir şey yok. Bu e, kentte surların üzerine belediye lokanta kuruyor yani halk tarihten faydalansın diye. Böyle bir zihniyet var. E, tarihe çok kötü davranıyoruz. Ben e, Hasankeyf'e gitmiştim e, bir defa. Orada mağaralar var. Mağaraların içinde çok eski resimler, kabartmalar, şunlar bunlar. Ama o kadar bakımsız ve o kadar sahipsiz ki o yüzden e, Kültür Bakanı Ertuğrul Günay'a o dönem çok kızıyordum. Yani hiç hoşlanmıyordum Ertuğrul Günay'dan. Çünkü e, hep şöyle bir şeyi politikası var onun. Sürekli tekrarlıyor. İşte yurt dışındaki şu müzedeki bir eserimizi getirdik. Bizim olan şeyi getirdik. Ya onların e, keyfi yerinde bu tarihi eserlerin. Bırak kalsın. Tabii ki bizde olsun. Demiyorum ki bizde olsun bizim olan şey ama orada da kalabilir yani. Çünkü korunuyor. Sen önce korunmayan tarihi eserleri koru. Yani e, İstanbul'da böyle e, zaten çok az şey kalmış. Şimdi Emek de onlardan biri ve biz onu yok ediyoruz. Hatta bu konuda dalga geçen insanlar var.
Maalesef.
Geçen bir tweet gördüm. İşte galeriyada bizim kuşağın e, şeyi, anıları var galeriyada. O da yıkılırsa ne olur gibi bir şey. Ve sevdiğim bir gazeteci de bunu mesela R T etmiş. Çok ayıp bir şey yani.
Burada özellikle ben
Biz şey yapmayı bilmiyoruz. Korumayı ya da işte onun üzerinden bir restorasyon yapmayı değil, biz yıkmayı tercih ediyoruz.
yok etmeyi istemiyorum. Çok e, saygı sıfır yani. Bizden önce yaşayan insanlara saygı sıfır. Onların ürettiğine, onların bize bıraktığı şeylere. Ya e, siz kendi aile tarihiniz var. Ölmüş babanızdan kalan bir mektup vardır, fotoğraf vardır. Bir tespih kalmıştır çekmecenizde. Siz bunu yok edebilir misiniz? Yakabilir misiniz o mektupları, o fotoğrafları? Sizin ailenizden, babanızdan, ninenizden, dedenizden kalan e, bu gibi hatıraları yakabilir misiniz? Yok edebilir misiniz? Nasıl o zaman e, zihniniz nasıl gidecek geçmişe? Onlarla nasıl ilişki kuracaksınız? Şimdi tarihi eser de öyle, emek sineması da öyle. Yani o da gitsin, bu da gitsin. Yani bu ne vandallıktır, bu ne vahşiliktir. Yani orada e, karşı çıkmakta insanlar son derece haklı. Çünkü e, A V M yapılacak deniliyor.
Kesinlikle.
E, yani emekli sandığına ait bir mekan galiba. Bir şey, bir inşaat şirketi gelip orada bir proje geliştirip orayı yok edebiliyor. Böyle bir şey var mı? Dünyanın neresinde böyle bir şey var Allah aşkına? Yani e, çok yazık bence. E, bir de şunu söyleyeyim, özellikle muhafaza, muhafazakar kesimin bu tür şeylere e, çok e, destek çıkması lazım. Yani çünkü ben hep şunu düşünürüm, e, üniversite yıllarımda benim tarihle ilişki kurmamda muhafazakar yayınlar, yayın evleri e, çok önemli bir etkisi oldu. Yani geriye gitmek, resmi tarih dışına çıkmak. Dolayısıyla hani biraz onlardan tarihe sahip çıkmalarını daha çok beklerim. E, bu söyleyeceğim.
Evet, e, istersen bir başka çılgınlığa geçelim. E, benim hiç hoş karşılamadığım dün akşam bazı arkadaşlarımın da yaptığını görünce böyle benim böyle nasıl arkadaşlarım var dediğim e, isimlerinin önüne T C yazma çılgınlığı.
T C yazma, evet. Ben de ilk Facebook'ta karşılaştım.
Evet.
Ee, bir akrabamız hanımefendi bir mesaj attı. İsminin başında T C var. Allah Allah, bu ne yani falan.
<laughs>
İsmimi değişti. Yani sonra Twitter'da da görünce anladım ki bu bir furya. Ee, evet.
Hani bir de öyle bir şey yazılmakla kal- kalmıyor. Hani çok kötü şeyler de yazılıyor yorum olarak, ileti olarak. Bu Türk Halk Sağlığı Kurumu Başkanlığı işte tabelalardaki T C'yi kaldırma kararı alınca böyle e, bir protesto yöntemine gidiliyor.
Ya,
Sen ne düşünüyorsun?
ya e, çok çılgınca buluyorum yani. <laughs> Çılgınca buluyorum insanları. Ee, şimdi geçen dün akşam Denizliler Medya Derneği e, Başkanı bir tweet atmıştı. Elimizdeki e, Çin yapımı telefonlar ve e, Amerikan kaynaklı Twitter üzerinden vatanı kurtarmaya <laughs> çalışıyoruz diye. Bence o durumun ironisini e, çok iyi özetleyen bir tweetti. E, öyle hakikaten de yani ne yapmaya çalışıyoruz? Hani T C orada olmayınca gerçekten biz e, bölünüyor muyuz yoksa belki birleşecek mi gerçekten birleşecek?
Hayır, belki, belki de olayı hiç öyle bir şey değil. Hani e, sen kendin için ya da ülken için neler yapıyorsun?
Yani evet, yani böyle bir
Hani bir şey yazıyorsun tamam da sen ne yapıyorsun?
gerçeği de önemli değil. Yani şu, şu var, e, olayın aslının ne olduğu önemli değil. Yani olmuş olabilir, olmamış olabilir. Ama bizim böyle bir şeye bu kadar reaksiyoner olmamız, e, insanların, özellikle genç kuşakların, aklı başında akademisyenler bile var bu, e, böyle şeyler yapanlar arasında. Buna niye bu kadar tepki gösteriyoruz? Yani e, bir de şu var, hani şeyi insanlar çok fazla vurguluyor. Bu işte anayasadaki biraz onunla da ilgili e, Türklük vurgusu e, olayı.
Evet.
Yani şimdi siz e, anayasada işte e, bu ülkeye işte vatandaşlık bağıyla bağlı herkes Türktür dediğinizde bir Türk kendisini konforlu hissetmeyebilir bu madde karşısında. Yani kendini kötü hissedebilir ya da bir Ermeni, bir Çerkez kendini kötü hissedebilir. E, dolayısıyla sen e, on, ve şey kendilerini gerçekten ait hissetmeyebilirler. Sen eğer gerçekten insanları bütünleştirmek, bir araya getirmek, bağlamak ve e, bütüncülleştirmek istiyorsanız, bu ülkede e, farklı kesimler arasındaki bağları arttırmak istiyorsanız o tür şeylerden vazgeçme e, konusunda biraz daha cesur olmanız lazım. Yani ille orada Türklük vurgusu yapmak gerekmiyor. Aa, Amerikan Anayasası'nı düşünüyorum mesela. Orada ne var? Orada Amerika'da doğan herkes Amerikalıdır diyor yani. Hani orada bir e, ırk vurgusu yok. Dolayısıyla o tür şeylerden vazgeçebiliriz. Yani ayrıca bazı kurumların önünde T C olması gerekmiyor. Ya biraz rahat olun, relax olun. Yani bu devlet sağlam bir devlet. Öyle bu tür şeylerle yıkılacak bir devlet değil.
Hemen bölünüp hemen işte şeriat gelip hemen şey olacak bir devlet değil.
Yani biz, evet, yani biz o kadar alışmışız ki her şey, e, bütün vurgular kör kör parmağım gözüme olsun e, istiyoruz. Ki o zaman daha inanıyoruz, güveniyoruz. Ona gerek yok. Yani devlet gayet güçlü bir devlet var. Ee, dolayısıyla bu tür şeylerle de hani bu devlet yıkılır ya da yıkılmaz tartışması yapmak çok anlamsız. Çok çocukça geliyor bana. Yani çok e, ergence davranışlar olarak geliyor. Ama beni üzen şey e, çok aklı başında bildiğimiz insanların bu tür ergence e, kışkırtmalara ya da e, kaygılara öyle söyleyeyim.
Gaza gelmeleri.
E, kapılma, evet, o gaza gelmesi, e, provokasyona uğramaları.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Ee, şimdi bir de hafta sonu en çok konuşulan olaylardan bir tanesi bu e, Fatih Terim'in sinirli halleriydi. Mersin İdman Yurdu maçında e, hakem kendisini tribüne yolladı. Bayağı bir sinirliydi. <laughs> Sen bu e, futboldaki bu erkeklerin bu sinirini, bu agresifliğini, yine Emre Belözoğlu görmüşsündür, bir otoparkçıyla kavga ediyor, seni e, yere gömerim diyor sanırım. Adam da şey diyor, denetimli serbestlik <laughs> olmasaydı sana cevap verirdim diyor.
Evet.
O da böyle şaka gibi bir cevap veriyor. Sen bu şiddeti, bu agresifliği nasıl buluyorsun?
Ya bilmiyorum acaba cinsel sorunları mı var diyorum yani. Öfke kontrolü yapamıyorlar. Fatih Terim zaten böyle çok tens bir insan yani sürekli böyle bir öfke içine şırınga edilmiş gibi damarlarına, kanına öfke şırınga edilmiş gibi duruşu, bakışları öyle bir hali var. Ben futboldan hiç hoşlanmıyorum. Ee, futbol e, izlerken insanların o kadar kendi kaybetmesi de bana tuhaf geliyor.
Bir şeye bu kadar bağlı olmaları beni inanılmaz derecede bana saçma geliyor. Bu kadar çok bir şeyi desteklemeleri.
Ya evet hiç evet yani yani eşlerini sevmekten e, şey imtina ederler. Er- Eşlerini sevmeyi bilmezler. Çocuklarını sevmeyi bilmezler. Ee, ama bir futbol takımına ölesiye bağlı hissederler kendileri. Anlayamıyorum. Yani bu bir e, zayıflık duygusunun kapatılması mı bilmiyorum. <laughs> Şimdi psikolog gibi <laughs> konuşmayayım ya. Haddim değil de. Yani e,
Ama birçok erkek de böyle yani. Hani hatta böyle olan kadınlar da var böyle delicesine işte <laughs> formayla gezen, diğer şeyden, taraftarlardan nefret eden.
ya bir Grup grup psikolojisi yani bir kere grup psikolojisi kendini bir bir yere ait hissetme ve o e, aidiyetin getirdiği özgüven ondan sonra kendini iyi hissetme, e, egosu ego patlaması yaşama o grubun verdiği güç sebebiyle E, böyle bir duygusal konfor, duygusal yani bir çeşit e, şey gibi ekstazi almak gibi yani e, kendilerinden geçiyorlar, e, başka bir aleme taşınıyorlar, kendilerini çok iyi hissediyorlar. İnsanlar kendilerini iyi hissetsin yani e, yok mesela ama e, hani şiddeti işin içine karıştırmasınlar.
Ama başkalarına da zarar vermesin. <laughs>
Yani e, e, bir de şu var yani biz öfkemizi e, kontrol etme konusunda çok sorun yaşayan bir toplumuz.
Holiganlaşmasınlar.
Yani ben de pek çok şeye sinirleniyorum ama yani hani bardağı alıp bir yere fırlatma ya da birinin <laughs> kafasına fırlatma öyle şeyler yapamıyorum. Yani belki masada plastik bir şey varsa onu geri atabilirim yani. <laughs> Kendimi iyi hissetmek için hem kırılmaz sonra pişman olmam hem de yani şey belki biraz deşarj Ama evet, öfke kontrolü konusunda sıfırız.
<laughs>
Öfkemizi kontrol etmemiz lazım. Eğer başkalarıyla birlikte yaşıyorsak ve onlarla sağlıklı bir ilişki geliştirmek istiyorsak, onlara da zarar vermek istemiyorsak. Evet, erkekler de biraz sorgulasın. Yani niye her şeyden çok bu futbolu, spor konuşmayı bu kadar çok seviyorlar? Ee, bilmiyorum.
Evet. Programı yavaş yavaş toparlayacağız ama benim dün akşam çok güldüğüm bir haberi seninle ve e, izleyenlerle paylaşmak istiyorum.
Evet. Söyle.
E, Eskişehir'de e, bir kadın e, yolda yürürken <laughs> başına kedi düşüyor.
Başına ne düşüyor?
<laughs> Kedi düşüyor başına ve yaralanıyor.
Kaçıncı kattan düşüyor?
Sanırım yanlış bilmiyorsam yedinci kattı.
<laughs>
yedinci kattan düşüyor. <laughs> Başına ne düştü, kedi düştü.
Özür dilerim. Gülen güldüğüm için.
Çok, çok bana, yani geçmiş olsun tabii ki ama hani <laughs> zaten kader gibi.
Ya evet, aslında şimdi bakın, şimdi ben hani kedi çok yüksekten düştü. O zaman e, gülmemek lazım bence. Özür diliyorum bir kere.
<laughs>
Ben ne bileyim biraz yukarıdan düştü diye şey yaptım.
Kedi, kedi sağlam, kedi kaçmış.
Ee, ya şimdi bak bakın şöyle bir şey var. Ee, yani hayat biraz piyango gibi şehirlerde yaşamak. Yani kedi düşebilir, saksı düşebilir.
<laughs>
Bir de ben şunu söylüyorum. Belediyelerin şöyle bir şey yapması lazım. Şimdi bütün dükkanlarda ışıklı çok ağır tabelalar var. Yani e, her yerde bir görüntü kirliliği, iki yani onun güvenliğini güvenli olduğunu ben nereden biliyorum?
Çirkin çirkin bir de. Görüntü de çok son derece estetikten yoksun.
Altından geçiyorum. Kafama düşse gerçekten ölebilirim yani.
Tabii ki.
Yani niye bir vatandaş olarak bu kadar risk altına sokuyorsunuz? Amerika'da ya da Avrupa ülkelerinde yok böyle bir şey yani. Böyle her yerde tabela başınızın üstünde düşebilir her an yani. Öyle bir şey yok. İkincisi klimalar, klima takıyorlar insanlar pencerelerin şeylerine. O, o onlar ne kadar güvenli, düşse beş kişiyi birden yıkar yere yani. Dolayısıyla e, belediyelerin bu konuya çok dikkat etmesi lazım. Bütün o ışıklı tabelaları, ışıksız tabelaları e, kaldırmaları, onlar üzerinde bezden panolar olabilir. Dükkanın zaten kendi ışıkları var. Dükkanlar, esnaflar dikkat çekmek istiyorsa geceleri o ışıkları yakabilirler. Dikkat çekebilirler. Ama bu tabelaların ciddi ciddi e, toplanması lazım şehirlerde. Yani bu çok tehlikeli bir şey. Belki de bir sürü insan bu yüzden ölüyor, bizim haberimiz yok. Bilmiyorum yani. Ya da yaralanıyor, bilmiyorum.
Tabii çoğu ajanslara düşmüyor.
Dolayısıyla, aa, şey, e, evet, kedi de düşebiliyor. İnsanlar çok düşüncesiz.
<laughs>
Halı, yani şöyle bir şey, halı çırp, e, çırpıyorlar. Yani bir geçen e, bir sokaktan geçiyorum. E, resmen halı yukarıda üzerime yani. E, halının yani artık elektrik süpürgeleri var. Hanımlar da biraz dikkat etsinler yani. O elektrik süpürgelerin de tadını alsınlar yani.
Soluduğun havayı toz salıyorsun. Ya var mı böyle bir şey? Hanımlar lütfen, özellikle ev hanımları çevreci olun. Bir de camları tabii şey yapıyorlar. Camları böyle çıkıp çok artistik biçimde böyle sirk cam elle silenler falan hala görüyorum. Ben dehşete kapılıyorum. Yani
Başıma kadın düştü falan diye.
efendim?
<laughs> Başka bir haberde başıma kadın düştü falan diye böyle.
Yani evet, başınıza kadın düşebilir arkadaşlar. Çünkü yani çok o kadar rahatlar ki cam silerken dışarı. Yani e, ben bakarken geriliyorum ama onlar son derece rahat görünüyorlar yani. <laughs> Bence bu da yasaklanmalı. Yani o kendi canını riske atabilir ama ben aşağıdan geçen bir insan olarak ben de risk altındayım. Ben niye böyle bir riski alayım? Dolayısıyla belediyenin dışarıdan e, pencereye çıkıp cam silmeyi ciddi ciddi yasaklaması. Para, yani sigara yasağı gibi ona da bir yasaklama getirmesi lazım. Çünkü yaşamımız tehlikede gerçekten, her an başınıza bir cam silecek bir hanımefendi düşebilir yani.
Allah korusun diyoruz, ne diyelim. O zaman e, yavaş yavaş programımızı toparlayayım. Ha, bu arada e, bugün mor beş T L'likler e, kullanıma geçiliyor Hıdır. Görürsen şaşırma sakın. Artık mor beş T L'lerimiz var.
Hayır.
<laughs> Onlar da
Ya e, şimdi bir paranın sanki değeri azalıyormuş gibi hissediyorum. Yani kağıttan bozağa geçince eyvah <laughs> beş T L de değil artık diye düşünebiliriz yani.
<laughs>
Evet, vatana millete hayırlı olsun, bilmiyorum. Ee,
Evet, hepimize hayırlı olsun.
bilmiyorum.
Programımız da hepimize hayırlı olsun.
Hepimizin.
Umarım e, çok güzel bir hafta geçiririz.
Evet, bilmiyorum. Yeterince güler yüzlü olabildik.
<laughs>
Ee, bir şey e, yani belki ben biraz konuşurken şey oluyorum. Ben de Fatih Terim gibi <laughs> suratım asılıyor falan, ses tonum değişiyor olabilir. Evet, yani biraz e, memleket meseleleri, siyasi meseleler e, asık suratlı insanların e, tekeline bırakılmasın yani.
Evet.
Gülerek de tartışılabilir. E, son derece ciddi, kravatlı insanlar böyle uzaydan belli güçler tarafından indirilmiş gibi duruyor hepsi böyle sanki.
Sırrı Süreyya Önder gibi mesela olsa değil mi siyasetçiler? Böyle her an bir espri patlatsa.
Evet. Evet, evet. O da bazen çok tuhaf şeyler söylüyor, bilmiyorum. Şimdi da girmeyeyim ama evet.
<laughs>
Esprili biri, o da kendine münhasır biri, kendine özgü biri, eğlenceli biri yani. İnsan dinlerken eğleniyor da Sırrı Süreyya'yı. O yüzden çok fanları var. Öyle. <laughs> Var mı?
O zaman e, senin söylemek istediğin, senin söylemek istediğin ne dedim duyamadım.
Burada Hıdır Geviş cevaplayacak. Başka sorun var mı? Hıdır Geviş her şey cevaplıyor gördüğünüz gibi.
<laughs>
Her şey.
Bugünlük başka sorum yok. Senin söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Yo, benim söylemek istediğim şu: herkes güne iyi başlasın, e, kendi iyi hissetsin. Barış geliyor, barış geliyor, barış geliyor, öyle söyleyeyim. Ee, Her şey güzel olacak. Güzel olacağına inanırsanız olur.
Evet.
İnanmazsanız olmaz. Böyle yani. İnanç çok önemli. O yüzden her şeyin güzel olacağına inanın lütfen.
Evet, mutlu insanlara ihtiyacımız var. Çünkü ne kadar mutlu insan olursa etrafına da o kadar mutluluk geliyor. Mutsuz insan mutsuzluk getiriyor. Herkese iyi haftalar dileyelim.
Evet, biraz, biraz öyle yani mutluluk sadece koşulların değil biraz da sizin elinizde. Yani çok şeyiniz olabilir ama mutlu değilsinizdir. Az şeyiniz olabilir. Ondan eğer isterseniz mutlu olabilirsiniz. Yani bakın benim gibi ne kadar mutluyum, hiçbir şeyim yok. <laughs> Oysa.
Vallahi ben de mutluyum, ne yalan söyleyeyim. Oh ne güzel.
Ve sen de çok mutlusun. O yüzden seninle program yapmayı kabul ettim.
<laughs>
Çok pozitifsin.
Teşekkür ederim.
Ee, ama lütfen bir dahaki programa saçını tarayıp gel Ece.
Ama lütfen,
<laughs> Çok dağınık.
<laughs> Hızır lütfen saçım yapılı ve taralı. <laughs>
<laughs> Böyle sanki şuralarda böyle kırışıklıklar var gibi. Böyle kırışıklık mı artık ona ne deniyor?
Bugün bugün o kadar o kadar garip bir şeye başladım ki haftaya.
Çatallaşmalar.
<laughs> Umarım güzel bir hafta olur ama birçok terslikle karşılaştım sabah kalktığımdan beri.
Pazartesi değil mi bir de? Evet, çok zor.
Ee, yarın
Evet evet çok yoğun. Gazetecilik zor. Bir hanımefendi için gazetecilik, gazetecilik gerçekten zor bir meslek.
zor ve ama keyifli.
Evet. Keyifli. Galiba keyifli. <laughs> Galiba. Peki Ece, bitti herhalde süremiz.
Bitti süremiz.
Ee,
Ee, yarın saat onda yine Günaydın Online'da.
yine buluşuyoruz. Bakalım gündemde neler olacak yarın saat onda.
Bakalım. İnşallah güzel şeyler olur, eğlenceli şeyler olur.
Evet evet inşallah. Biz de güleriz burada bol bol kahkaha atarız.
<laughs>
<laughs> Peki iyi günler.
Herkese iyi günler diliyoruz. İyi haftalar.
Evet, herkese iyi günler. Kim her kim bizi izliyorsa şu anda.